Siyaseti yüzünden bütün bunlar boşa çıkıyor. Yani e, bu coğrafyanın İsrail ve Batı'ya karşı, hatta Çin'le de e, Rusya'yla da gerekirse dengeli bir politikayla ayağa kalkması gerekiyor. İsrail'e karşı adım atması gerekiyor. Bölgenin adım atması gerekiyor. Yani Türkiye, Mısır, Ürdün, Arabistan bu coğrafyanın, şimdi Türkiye bunu artık çözmesi, çözmek istiyor. Son kez. E, ve burada şöyle bir e, durum söz konusu. Bunu e, Devlet Bahçeli iki ay önce mecliste hitaben şu ifade kullandı. Öcalan bu süreç bitecekse gelsin mecliste konuşsun, örgütü dağıtsın e, ve e, eğer Öcalan örgütü ben kurdum diyorsa, ben dağıtıyorum diyorsa e, buyurun biz e, ülke olarak, millet olarak artık e, milli bir kardeşlik e, projesiyle yeni bir düzen, büyük bir Türkiye, yeni bir e, tarihi süreçte işbirliği yapalım noktasında e, görüldüğü kadarıyla Öcalan'dan da aradaki aracı heyetle de e, bu süreç olumlu yürüyor. E, burada tabii e, şöyle bir durum söz konusu. Şimdi e, yüz bin kişilik bu terör şebekesini silahlandıran e, Batı dünyası e, aynı zamanda da Suriye'yi parçaladı. Yani Fırat'ın doğusunda şu anda P Y D bünyesinde bütün Suriye topraklarının üçte biri, e, ham madde kaynaklarının belki de yarısından fazlası, özellikle petrolün yüzde sekseni burada, su ve toprak da burada, yaklaşık yedi milyon insanı yönetiyor. Şimdi burada e, hem Suriye normalleşemiyor, hem bu bölgede İsrail'e mankurt olabilecek tampon bir yapılanma ortaya çıkıyor. Bu ikinci bir Irak demek. Yani doksan birde Irak parçalandı, ardından e, bölgesel bir yönetim ortaya çıkarıldı. E, bunun da ayakta kalma şansı yok ama bu bölge P K K'ya, teröre, e, Batı'ya tabiri caizse bir tramplen görevini görüyor. Yani bir üs görevini görüyor. Şimdi bizim bunları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ee, öncelikle Suriye'nin normalleşmesi, P K K terör örgütünün kendi kendini feshetmesi, ee, P K K'nın P Y D içerisinde yaklaşık e, beş yüz kişilik, bin kişilik sayısını tam bilmiyoruz ama ortalama civarındaki bu e, eğitmenlerin, danışmanların ortadan çıkarılması. Aynı şekilde Amerika'nın da burada iki bin tane danışmanı var. E, Trump bunu çekmek istedi ama mesela e, bunu Pentagon çekmedi. Yani Brett McGurk mesela bunu kurumsallaştırdı. Daha da D S G'ye çevirdi P Y D'yi mesela. DAEŞ'le savaş bahanesiyle oysa DAEŞ'i de üreten, P K K'yı da yöneten, süreci içinden çıkılmaz hale getiren Amerika'nın derin devletinin, küresel çetenin işi bu. Çok net olarak görülüyor. Çünkü oradaki Kürtlerin Suriye'de, Şam'da yaşamaları, Araplarla, Türklerle işbirliğinde yapmaları onların işine gelmiyor. Oysa bunlar hepsi binlerce yıldır kardeşçe bir arada yaşıyorlar. Yani e, bugün bir Bağdat'ta, bir Şam'da, bir Halep'te Kürt mahallesi var, Türk mahallesi var, Arap mahallesi var. Kimsenin böyle bir derdi yok zaten. Şii ile Sünni de iç içe yaşıyor.
E, özellikle üçüncü kez hatta dördüncü kez gündeme gelmesi ana sebebi şu. Bu terörün bir halk desteği yoktur. Bunu kuran Öcalan da bundan vazgeçiyor. DEM de buna katkı sunuyor. Birlikte evet bu terör ortadan kalkmalı. Türkiye'nin bir Kürt sorunu yoktur. Bir terör sorunu vardır. O zaman bunu buyurun birlikte ifşa edelim, ortaya dökelim ve hem Suriye'de hem Irak'ta hem Türkiye'de Kürtler Türkiye ile birlikte normal bir vatandaş olarak tarihine, tabiatına uygun olarak, İslamiyetine uygun olarak, kültürüne, evrensel değerlere uygun olarak işbirliği halinde bu coğrafyada daha fazla kan akmasın, daha fazla ülkeler bölünmesin, şehirler daha fazla yıkılmasın diye buyurun kardeşim Şam'da siyaset yapın, Ankara'da siyaset yapın, Bağdat'ta siyaset yapın. Kendi içimizde sorunlarımızı biz halledelim noktasında kendine özgün bir formül geliştirdiği görülüyor. Yani bunu birinci çözüm sürecinde de gördük. O zaman halkın desteği yüzde doksan altılardaydı. Ama o zamanki P K K'nın arkasındaki güçler bunu bir süre sonra Çukur Savaşı'na çevirdi. FETÖ Gladio yapılanması bunu ters yüz etti. Yani P K K e, bölgede karakolların kurulmasına izin vermediği gibi daha çok silahlandı mesela. Daha çok e, gençleri kullanıp e, kandırıp dağa çıkardı. E, ben o süreçte bizzat sahada görev yaptım. Özellikle e, örgütten ayrılan yapılarla görüşmeler yaptım, Nizamettin Taş gibi. Orada benim vardığım nokta şu oldu. P K K esasen seksen dörtte kurulan P K K iki bin dörtte dükkanı kapatmış. Ama aynı isimle, aynı markayla iki bin yedi yılında Almanya istihbaratı desteğiyle Mustafa Karasu'nun liderliğinde işte Cemil Bayık ve Radikal Şahin olan gruplar dediğimiz Murat Karayılan ve diğerlerinin liderliğinde yeni bir P K K kurdular. Çünkü o Nizamettin Taş grubu bütün örgütün yüzde doksan altısını saha komutanlarıyla birlikte Erbil'e çekildiler. Dükkanı kapattılar yani. Hatta bizzat bana şu ifade kullandı. Biz otuz yıldır işte çatışıyoruz. Ee, AK Parti'nin gelmesiyle bu işin çok da bir anlamı kalmadı ama Musul otuz yedinci Birliği'nin Amerikan komutanı bize buyurun Türkiye ile savaşın, bir Mart tezkeresinin intikamını alalım diye kullanacağı zaman biz uyandık. Biz bu işe karşı çıktık. Hayır, Türkiye bizim ülkemizdir. Normalleştiği müddetçe de e, çatışmanın, kardeş kanı dökmenin bir anlamı yoktur inancına vardık dediler. Ve bunlar o şekilde tabii ayrıldılar. Ama yeni bir P K K'yı iki bin yedide kurdular. İşte bu yeni P K K Öcalan'ı dinler mi dinlemez mi deseniz ben hayır dinlemez diyorum. Dolayısıyla buna karşılık olarak devlet olarak her türlü tedbirimizi alalım. Biz bunu Avrupa Birliği modeli gibi neden işbirliği yapmayalım? Artı su, petrol ve toprak hepsi burada. Neden Avrupa Birliği gibi Avrupa kömür ve çelik topluluğunu kurdular? Biz su, petrol ve toprak ittifakını kurmuyoruz. Dünyanın en güzel suları burada, Fırat ve Dicle. En güzel toprağı burada, Mezopotamya, Harran. En güzel petrolü burada, Irak. elli metreden petrol çıkıyor. Biz bunlar varken neden halen kan döküyoruz? Neden terör örgütleriyle şehirlerimiz yıkılıyor? Neden Seyyidnaya hapishanesi gibi ya da Süleymaniye'de Ebni Süreka hapishanesinde halen insanlarımız yakın zamana kadar can verdiler?
E, kusura bakmasın, ağıtlar Kürtçe, Arapça değil. Hayır. Tam tersine İbranice, Fransızca, İngilizce yükselsin ama mal, sermaye, hizmet, konum, en güzel şeyler burada olduğu halde maalesef söylüyorum, bu işte Batı'nın kışkırtması, kurmuş olduğu terör örgütleri üzerinden bu coğrafya bu şekilde kan ağlıyor. İşte biz buna e, Türkiye'nin özellikle Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın ve Devlet Bahçeli'nin liderliğinde artık bu durumun durmasını istiyoruz ve durmalıdır. Durmasa da gerekli bir şekilde e, ya silahıyla gömeriz ya da silahını teslim ederler.